Asıl insanın ilaç alması lazım. Yani hasta insan zahirde ilaç alır, ne yapar? Sakinleşir, ağrısı kesilir, iyileşmeye başlar. Mana da aynıdır. Mana da öyledir. İlaçsız olduğu zaman insanın nefsi duraklamaz, düzelmez, iyileşmez. Nefis çok güçlüdür. Nefsi ancak itaat etmekle, yani nefsine muhalefet etmekle insan ilaç alır, fayda alır. Yani yaşantısında fayda alır, İslami yaşantısında fayda alır, tasavvuf şeyinde fayda alır. Tasavvufi ilaçları muhakkak kullanması lazım. Tasavvuftan uzaksa şeriatın hükümlerini muhakkak öğrenmesi lazım. Yani nefse muhalefete ancak Allah'a uymak. Yani Allah'a direkt uymak yok. Allah'a sebepler üstünden uyulur. Hazreti Muhammed'e uymak Allah'a uymaktır. Tabiinlerde İmam-ı Azam olsun, İmam Maturidi olsun, İmam-ı Eş'ari olsun, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam Hanbel ve onların öğrencileri. Bunlara uymak mutlak lazım. Din icat edersin yoksa. Kaidedir bu. Yani bugün bilen bazen televizyonlarda, YouTube'larda alim diye gezen hocalar var. Ne yapıyorlar? Yeniden din yaratmaya çalışıyorlar. Haşa. Yeniden din icat etmeye çalışıyorlar. Halbuki dine güzelce yorum yapılmış. Sanki bugünlere ve yarınlara düşünerek ne yapmışlar? Dinin hükümlerini çıkarmışlar. Yapılması gereken nedir? Yahu o nesil temiz nesil, o nesil sahabe ve tabi'in gören nefis, yani nesil. Düşünebiliyor musunuz şimdi sahabeyi görmüşler. Sahabe çocuklarıyla oturup kalkmışlar. Böyle bir neslin alimleri tertemiz kardeşim. Günümüz alimleri yediğini yemekten haberi yok. İçtiğinden haberi yok. Ne yapıyorlar? Nefis yapıyorlar. Yani sanki böyle çok anlıyorum, dinden yeni şeyler çıkartıyorum hastalığı vardır. Bu hastalık bak hoca takımında var. Avam takımında dehşet var. Dehşet var. Ne oluyor bu cahillik işte? Bu hastalık, hastalıklı nefsi iyileşmemesine sebep oluyor. Ne dedi mi? Ne diyorlardı? Ya din uyarsın ya din uydurulsun. Kayde budur, kaçamaz. Yani bunu kimse kaçamaz. Şimdi uyma, uydur zanlarla. Ondan sonra sen ben işte Bilmem ne, yalan söylüyorsun. Müçtehitlik yaparken hiçbir sesin ses ve sedan yok. Yorum yaparken gün içinde. Şöyle düşünün. Gün içinde kaç tane böyle gözden gördüğümüz insanlar olabilir, olaylar olabilir. Yorumladığımızı bir düşünün. Anlayın. Bir düşünün bakayım. Müçtehitlik yapılıyor, müçtehitlik. Neden? Murat Kul ya mübarek. Allah'ın dostu ya. Müçtehit olması basit. Gördünüz mü tuzakları, oyunları? İşte insan o yüzden dikkat etmeli. O yüzden insan bilenlerle olmalı. Bilenlerle oturup kalkmalı. O zaman insan korunur. Allah'ın koruması da böyledir. Yüce Allah Celle Celaluhu yani her kula tek birer böyle şey yapmıyor. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun bazı kulları vardır istisna peygamberler ve veliler. Yani şehitler, sıddıklar falan. Şimdi onları karıştırmıyorum. Genel olarak söylüyorum. Bu iki zümre özel yaratılmış. Bunlara nazarı çok farklıdır. Bunların ana babaları da farklıdır. Bunların gençlikleri, çocuklukları da farklıdır. İstisna böyle günahlardan çıkıp da oralara ulaşan istisna olur. İstisna olur. Bak dikkat edin. Veliullahları Anadolu'ya gelmişler. Niçin? Allah'ın dinini yaymak için. Para pul için ta Buharalardan, Semerkantlardan, işte Tebrizlerden gelinmez. Gelinmez canlar. O zamanki hayatta böyle bir lüks yoktu. O zamanki hayatlarda böyle kolaylıklar yoktu. Bunların hepsi Allah için gelmişler. Bakın bunların soylarına. %98'i seyittir, şeriftir. %2'sinin de çoğu Hazreti Ömer'e dayanır ve bazı sahabelere dayanır. Bakın çok dikkat edin. İstisna çok nadirdir, çok nadir. Şimdi bunlar özeldir ama bizler tüzel, yani bize muameleyi vermiş Allah. Kur'an-ı Kerim'le, hadis-i şeriflerle bize ne yapmamız gerekeceğini bildirmiş. Yani demek ki biz bir şey yapmak zorundayız. İşte bu ilme uymak zorunluluğu vardır. Şimdi hem kitap açma, hem sorma, tamamıyla nefsin esaretinde emmaresin. Bir de kalk yorum yap. Anlıyorum'a gir. İşte bu felakete getiriyor. Çünkü avam da bu olay yok. Avam zaten 24 saat yayını kendi kalbinden alır. O kalp nefsin tamamen tasavvufiyetinde olan bir kalptir. 24 saat bazen isabetli düşünür, bazen isabetsiz düşünür. Yani dünyaliktir onların yaşantısı. Dünyevi şekilde kalbi çalışır. Örneğin şuradan mı gideyim, buradan mı gideyim, böyle şeyler. Şu işi yapayım mı, şu işe gireyim mi, şu işten çıkayım mı? Yani güncel dünyevi. Kalp çünkü mahkum olmuş.
Nefse mahkum olmuş. Nefs o kadar güçlüdür. Nefsi ezmek yok. Nefsi ezersin, nefs de seni ezer parçalar. Nefsi bilmek çok önemlidir. Ve şimdi tasavvuf ehli olduğu zaman da insan gafil olduğu zaman yine aynı. Avam gibi. Kalbinin sesiyle hareket ediyor, gidiyor. Yürürken bilen kalbinin sesiyle yürüyor. Kaçamaz. Bunu işte Allah Celle Celaluhu'ya uyarsa, yani itaat etmek. Allah'ın varlığında bir sıkıntı yok ki. Yahudi sanki Allah yok mu diyor. Hristiyan Allah yok mu diyor. Ateist Allah yok mu diyor zannediyorsunuz siz. Budist Allah yok mu diyor. Şamanist Allah yok mu diyor. Hepsi birileri ehli kitap hariç birileri şirke bulaşmış. Yani gök tanrı demiş. Biri işte Allah yok demiş. Biri bir şey demiş. Ama hepsinin temel alt şeyde yatan yerde bir inanıştır bu. Bir varlık, bunun bir varlığın yani Allah olduğunu bilmiyor. Şirke düşmüş başka bir şey ama varlığı, hani varlığı inkar edemezsin. Yani hiçbir kul Allah'ı inkar edemez. Yani artistlik yapar eder. Her şeyi yapar ama bak bunun etmesi Allah'ın yokluğu değildir. Çünkü o adamın içinde bu inanç Yüce Allah Celle Celaluhu bütün nefislere kendini gösterdi. Sen kimsin ben kimim diye sordu. Bütün nefislere kardeşler. İnsan büyük bakmak zorunda. Resme küçük bakarsa, işte sofilikte bir kötü huy da bu var. Bir takvim sayfası, bir menkıbeyle koca dine böyle bakılıyor. O da yanlıştır. İslam dini çok bütündür. Bir noktadan çıkarsın, bakmaya başlarsın. Eğer Allah'ın adamıysan, Allah sana yardım ediyorsa, mürşit sana tefekkür ediyorsa, mürşit sana nazar ediyorsa, hizmet ediyorsa bir bakıştan 70 bakışa ulaşırsın. İslami dengede. İşte insan cahil kaldığı zaman sormaz, okumaz, muhabbetsiz. Bu insanın kalbi nefsi tarafından kuşatılmıştır. İbadeti olsa dahi bile. Bakın kardeşim, gene İslam der ki şeytan hem soldan hem sağdan aldatır. İşte sağdan aldatması da budur. İbadet ehlini aldatır. İbadet ehlini aldatır çocuklar sağdan aldatması. İbadet ehli çünkü soldan aldandığı zaman görebiliyor. Ama sağdan aldandığını çözemiyor. Çünkü nefsi unutuyor. Nefsten olduğunu unutuyor. Nefsi yokmuş gibi, şeytan yokmuş gibi takılıyor. Şeytan başkasında geziyor. Anasında, babasında, arkadaşında, işte eşte, dosta şeytan onlara hükmediyor diye bakıyor. Kendisine yok. Öyle bir durum yok. Kendisi Allah Celle Celaluhu çok seviyor. İddiası büyük. Allah da onu çok seviyor modda. E şimdi ne oluyor? Bu hastalıktan dolayı kitap açıp okuyamıyor.
Açıp da alimlere soramıyor. Dinini öğrenme. Din öğrenilir. Şimdi insan birazcık düşünebilse, ben hoca mıyım değil miyim kardeşim? Hoca değilim. Bana mürşit bir yetki verdi mi? Allah'a anlat diye verdi mi? Vermediyse arkadaşım sen işte bitiksin. Ama nefsin bunu kabul etmiyor. Sen kabul et. İrade ve aklı sen kullanacaksın. Beklemeyeceksin. Nefse muhalefet edeceksin. O zaman zaten Allah Celle Celaluhu sana yar ve yardım indirecek. Yar ve yardım indirecek. Allah Celle Celaluhu seni bırakır mı? Bırakmaz. Ama kaideyi, kuralı bilmediğin bir dinde, bir tasavvuf tarikatı da aynıdır. Adab edebi bilmezsen neye uyacaksın kardeşim? Nefsine uyuyorsun işte. Bilmediğin bir şeyde ne demek istiyor bu insan? Hem bilmiyor, hem biliyormuş gibi yaşıyor. Bunu bir düşünse insan görür ki kendini, ooo ben nefsimin kayığına binmişim, şeytan da beni almış oraya kürek çektiriyor bana. Beni esir almışlar. Görür insan bunu. Nefsinin hevasına binmişsin, dilin Allah diyor. Öyle bir şey kalbe tesir etmiyor. O kalp canlanmıyor. O kalp kıpraşmıyor. O kalp ilerlemiyor. Ne bunu nereden biliyoruz? Tasavvufta da olsun, dini hayatta da baktığımız zaman namaz ehillerine hep aynı kafa. Zihniyet aynı. Düşünce aynı. Hal hareketler aynı. Sebep ne? İşte bu. Sebep bu. Sebebi de bu. Niye? Nefse uyuyor. Kur'an ve sünnete uyduğunu iddia ediyor. Bilmediği bir şey insan, o iddiadır, yalancıdır o. Gördünüz mü şimdi? Yalancı. Yalancı Müslüman yalan demez. Ha, der de demez. Yani Hazreti Resulullah öyle diyor. Sebebi de bunlar işte. Zahirin batını var. Zahirin manası var. Manada işler böyledir. Mana ehli bunları bilmek zorunda. Mana ehli olacaksa insan bilinçli olmak zorunda. Şuurlu olmak zorunda. Şuursuz insanı şeytan bırakmaz. İlim ilim iliklerine kadar girer, işler. Okur okur, işitir işitir yine aynı kalır. Şuur çok önemli. Şuur kalbin çalıştığının da alameti olmaya başlar. Kalp çalışırsa manevi kalp tabi. Şuurlanma başlar. İnsan o zaman dikkat eder. İnsan o zaman kusurlarını görür, net görür. Aklamaz, paklamaz. İşte böyledir bu işler. Hadi bakalım.
Daha önceden.